Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Rusya füzeleri ateşledi. İki Avrupa ülkesi karanlığa gömüldü. Son olarak başkent Kiev dahil olmak üzere üç Ukrayna şehrine füze saldırısı başlatan Rus güçlerinin neden olduğu tahribat sonucu ülkenin bazı bölgelerinde elektrikler kesildi. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş birinci yılına yaklaşırken Rus güçlerinin saldırıları sürüyor. Rus ordusunun gün içinde Ukrayna'nın başkenti Kiev ve bazı kentlere saldırı düzenlemesi sonucu enerji altyapısı büyük zarar gördü. Saldırılar nedeniyle Ukrayna ve Moldova'nın bazı bölgeleri karanlığa gömüldü. Ukrayna Hava Kuvvetleri Sözcüsü Yuri Ignat, Rus güçlerince sabah saatlerinde Ukrayna'nın çeşitli bölgelerine altmıştan fazla füzeyle saldırılar düzenlediğini duyurdu. Kiev şehri askeri yönetim temsilcisi Mihail Şamanov ise Rus ordusunca başkent Kiev ve çevresine fırlatılan kırk füzeden otuz yedisinin havada imha edildiğini bildirdi. Ukrayna basınında yer alan haberlere göre Kiev dışında Harkiv, Herson, Kryvyi Rih şehirleri ve çevresindeki yerleşim yerlerine düzenlenen saldırılar sonucu siviller yaşamını yitirdi ve yaralandı. Saldırılar sonucu başkent Kiev dahil ülke genelinde çeşitli bölgelerde içme suyu ve elektrik kesintileri meydana geldi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik düzenlediği füze saldırısı sonucunda enerji altyapısında meydana gelen hasar nedeniyle Moldova'nın Laloveni kentinde de elektrik kesintileri yaşandı. Öte yandan Kasım ayının son günlerinde Rus güçlerinin saldırıları sonucunda Moldova'nın birçok bölgesi karanlığa gömülmüştü.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.